Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market 12 Aralık 2025 Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Kumtel çift yönlü şömine ısıtıcı 1190 lira. Kumtel fanlı konvektör 1750 lira. Kumtel 9 dilim yağlı radyatör 2390 lira. Kumtel fanlı ısıtıcı 649 lira. Kumtel dikey ısıtıcı 1850 lira. Mini kuars ısıtıcı 599 lira. Casper VIA X45 cep telefonu 9990 lira. Casper VIA M45 cep telefonu 6990 lira. Polosmart çok fonksiyonlu temizlik kiti 199 lira. Takgo takip cihazı ve figürlü kılıfı 499 lira. Tablet kalemi 6 yedek uçlu 499 lira. Desenli telefon kılıfları 149 lira. Telefon kılıf süsleri beşli paket 139 lira. Figürlü kulaklık kılıfları 159 lira. Yüzük telefon tutucu 119 lira. Akıllı saat kordonları 159 lira. Kablo toplayıcı klips set 129 lira. Telefon kamerası lens koruyucu 99 lira. Telefon askısı 199 lira. Yarım fermuarlı polar üst erkek 259 lira. Tam fermuarlı polar üst kadın erkek 289 lira. Çift kişilik flanel nevresim seti 899 lira. Tek kişilik flanel nevresim seti 699 lira. Flanel yastık kılıfı 129 lira. Tek kişilik battaniye 509 lira. Çift kişilik battaniye 549 lira. Dokuma TV battaniyesi 189 lira.
Velsot kırlent kılıfı 169 lira. Tek kişilik mikrofiber yorgan 379 lira. Çift kişilik mikrofiber yorgan 429 lira. Bisiklet yaka pijama takımı kadın 359 lira. Bisiklet yaka pijama takımı erkek 359 lira. Oduncu gömlek erkek 549 lira. Şardonlu termal tayt 309 lira. Ekose desenli terlik kadın 209 lira. El havlusu 49 lira. Yüz havlusu 89 lira. Gold desenli PVC masa örtüsü 159 lira. Large hurç 79 lira. Jumbo hurç 139 lira. Large kutu 149 lira. Midi kutu 125 lira. Kelebek kurutmalık 679 lira. Ütü masası 849 lira. Cam pipet ve fırça seti 49 lira. Ayaklı kristal su bardağı ikili set 139 lira. Altılı cam kahve yanı bardak 169 lira. İkili ayaklı cam kupa çeşitleri 249 lira. Dörtlü desenli ayaklı fincan seti 599 lira. Cam salata servis kasesi 129 lira. Çelik süzgeç 249 lira. Tefal manuel rondo 699 lira. Şef bıçağı 449 lira. Tava 269 lira. Karnıyarık tenceresi 449 lira. Kek kalıbı çeşitleri 159 lira. Mutfak makası 55 lira. Ütü masası kılıfı 89 lira. Erzak saklama kabı 75 lira. Erzak saklama kabı 55 lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet 99 lira. Buzdolabı organizeri dik sepet 79 lira.
Ninja yarış arabası 429 lira. Polis arabası 399 lira. Arazi yarış arabası 699 lira. Ağır iş buldozeri 395 lira. Polis motosikleti 399 lira. Yarış uçağı 599 lira. Büyüleyici parti bebekleri 345 lira. Tekli arabalar 99 lira. Peluş büyük dinozor 499 lira. Oyuncak elektrik süpürgesi standlı 549 lira. 12 parça oyuncak bulaşık sepeti 159 lira. 14 parça oyuncak meyve kesme seti 199 lira. Çocuk şemsiye çeşitleri 199 lira. Yazar kasa ve hamburger seti 479 lira. Çocuk odası kitaplığı 899 lira. Çok amaçlı 3 katlı raf 499 lira. Oyuncak ev 76 parça 649 lira. Keçemino duvar halısı 359 lira. Lisanslı sihirli boyama kitabı 87 lira. Emzikle ağlayan ve konuşan bebek 299 lira. Karanlıkta parlayan ay ve yıldız 8 parça 79 lira. Sünger top 89 lira. Oyuncak bowling seti 119 lira. Uzayan ışıklı sevimli hayvanlar 109 lira. Zeka küpü 59 lira. Sevimli bebek 129 lira. Aktivite kitapları 39 lira. Koli bandı 25 lira.